Arkadaşlar, herkese selam. Anadolu'nun bağrından bir videoyla daha karşınızdayız. Sinyalimiz ne alemde, ondan bahsedeceğiz. Yeni mimaride birkaç commit attık, onlara bir göz atacağız. Onun üstüne de daha sonrasında neler yapacağız, onu bir konuşalım. Hadi başlayalım. Şimdi hatırlarsınız, en son birden fazla sinyali kullanmak için bir şey üzerinde çalışıyorduk. Yalnız bu noktada bizim eski yaptığımız şeyler unutulmasın, bir onun üzerinden geçelim. Şu an hatırlarsınız belki sinyalimiz en son Nisan ortasında satış vermişti. Şöyle kabaca baktım, %40'ın üzerinde bir karda aslında işlem satışta duruyor. Güzel yakalamış. Bu noktada elle de kapatılabilir. Hani botun take profit alması da beklenebilir. Hani orada bizim stopumuz, take profitimiz biraz yukarıda, daha doğrusu geriden takip ediyor. Diğer türlü işlemler hep kapanıyordu. Bir optimizasyon çalıştırmıştık hatırlarsanız. Şimdi gene bir botun şeyine bakalım, neler yapmış. Bir göstermek istiyorum, bir hatırlatmak istiyorum. Onun üzerine de iki tane commit attım. Ona bir bakalım. Üzerine de sonra ne yapacağımızdan biraz bahsedeceğim. Şimdi şu backtestimize bir göz atalım. Şimdi arkadaşlar, eski videolardan bilen bilir. Evdeki Linux bir makinede bot şu an canlıda ama aynı zamanda hani Docker'ın içinde çalışıyor. Kendi lokal geliştirmelerimi de burada yapabiliyorum. Burada backtest yapabiliyorum. Şimdi tekrar çalıştırdım kodu. Gördüğünüz gibi burada Ocak ayından itibaren verdiği sinyaller var. Kırmızılar satış, maviler alış. Şu gördüğünüz siyah noktalarda aslında take profit ya da stop loss oluyor. En son Nisan ortasında şurada bir satış vermiş bakın. Bu satıştan beri de hani %40 karda işlem hala açık aslında. Tahminimce şuralarda falan da bir take profitle işlem devam ediyor. Şimdi şeyi bir konuşalım. Sonrasında ne yapacağız? Ondan sonra bilgisayar ekranına geçeceğim. Gördüğünüz gibi bot aslında biraz yavaş çalışıyor. Yani bunu daha hızlı hale getirebiliriz. Hep söylüyorum ben, lan bilgisayar kullanıyoruz. Madem bunun hani faydalanalım bu işten. Onun için de çoklu sinyal yapısına yönelmiştik. Yani aslında hedefimiz şu: garanti olan, çok nadir sinyal veren taktikleri üst üste ekleyerek hani kombine bir bot oluşturmak. Şimdi Bam Bam sinyalse sinyal yolluyorduk hatırlarsanız. Şu an bir özellik üzerinde çalışıyorlar. Onlardan da başka sinyalleri alabileceğiz. Hani o durumda hani neler olabilir? Çok ben merakla bekliyorum. Yavaş yavaş emin adımlarla oraya doğru ilerliyoruz. Umarız güzel şeyler olacak. Şimdi de isterseniz bir iki commit attım. Onlara bir bakalım. Kod tarafında nasıl ilerlediğimizi de güncelleyelim. Oradan da devam. Şimdi de koda bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz GitHub'da bir organizasyon açtık. Bunun içinde repolarımızı olabildiğince de modüler bir yapıya getirmeye çalıştık. Burada son zamanlarda özellikle gerekli yapıları kurduktan sonra Trade Logic içinde çalışıyoruz.
Burada arkadaşlar yeni bir branch açtım ben. Çoklu sinyal diye. Bunun içine commitleri atıyorum. Bir yandan da aslında master'daki main branch'indeki kod Linux makinede çalışmaya devam ediyor. Şurada isterseniz gelin şimdi bugün attığım commitlere bakalım. Önce şu geçen videoda canımı sıkan bizim trader dediğimiz class'ları strateji diye değiştirdik isimlerini. Kısa bir refactor. Çok ufak tefek fixler yaptık burada. Gördüğünüz gibi class isimlerini update ettik. Kullanıldığı yerlerdeki isimleri de update ettik. Böyle ufak bir commit attık. Bunun yanında bunun üzerine hani kafama şey takıldı. Hani biz bunu hemen backtest yapmak isteyeceğiz. Backtest için kullandığımız tarih aralığını belirleyecek parametreleri ekledim. Bunun debug'larını yaptım arkadaşlar. Yani hem swing trader için hem de Prophet için bu tarihler düzgün çalışıyor mu, data düzgün geliyor mu diye baktım. Şu an ufak tefek fixleri de attıktan sonra yani düzgün bir şekilde çalışıyor kodumuz. Şimdi bunun üzerine takip eden stop ya da take profit dediğimiz class'ı ekleyeceğim. Ondan sonra da geçen yazdığımız, geçen videolardan birinde EMA ve RSI stratejisi var. Yani küçük zaman diliminde iyi çalıştığını söylüyordu arkadaşlar, YouTuber'lar. Onu bir buraya eklemeye çalışacağız. Onun üzerine böyle çok kesin net çalıştığını bildiğimiz stratejileri, yani yüksek yüzdeyle çalışan stratejileri yavaş olsun olmasın ekleyeceğiz. Genelde zaten böyle iyi yüzdeyle çalışan stratejiler biraz yavaşlayabilir. Hani ayar verdiği sürece onu geliştiren insan yavaşlayacaktır. Hani belli hataları kesmeye çalışacak. Orada da hani normal girişlerini de azaltacaktır. Bunları kombinlediğimizde güzel bir bot yapımız olacak ve tahmin ediyorum ki iyi getiriler getirmeye başlar yani oradan sonra. Bu commit'te başlangıç ve bitiş tarihlerini fonksiyonlarda parametre olarak geçiyoruz. Özellikle veri çektiğimiz katmanda şurada şu fonksiyonun içinde Prophet ve Swing Trader için ayrı yaptık bunları. Oraları biraz ayar çektim. Yani Prophet tekrar çalışmasın diye burada şöyle bir iki tane fonksiyon yazmıştık. Hani performans artsın, hani sürekli her seferinde Prophet'i eğitmeyelim diye. Çünkü eğitmesi 4-5 saniye sürüyor her 4 saat için ve backtest yaptığınızda biraz can sıkabiliyor. Beklemeniz gerekiyor. Onun için yaptığı zaman kaydediyorum. Var mı diye bakıyorum. Varsa tekrar Prophet Machine Learning modelini eğitmiyoruz. Vallahi şimdilik iyi gidiyor. Yani yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Hani abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Bekliyoruz. Discord kanalımız var. Oraya da gelmek isterseniz yorumlardan dürtün. Size davetiye yollayalım. Şimdilik görüşmek üzere. İyi kod yazmalar hepinize. Görüşürüz.